Ya dedikodularıyla kuruttu beni, kuruttu. Ben nefret ederim dedikodu enerjisinden bir kere zaten. Evet. Ay, hiç bana göre değil. Bu zamana kadar nasıl dayandım bilmiyorum. İyi niyetimden canım. Tabii. Tabii tabii. Hep bir şans daha, bir şans daha. Tabii canım. Neyse ya. Ya ya öyle aynen. Tamam canım. Altı gibi görüşürüz o zaman. Tamam bir tanem. Tamam güzelim. Tamam canım. Ben de seni. Bay bay. Bay bay.
Gene kim çekiştiriyordunuz Pelin'le?
Pelin mi? Pelin'in üzerine beton döktüm ben.
Hadi ya, neden? Hani ruh ikizindi senin?
Ya o kız insanın ruhunu emen bir canavar.
Ah be, tam da sevmeye başlamıştım kızı ha.
Daha tanımadın kızı. Görmedin kızı nasıl sevmeye başlayacaktın acaba?
E, harbi kızdı sevgilim. Çat çat söylüyordu ne düşünüyorsa, yalan mı?
Harbi kız mıydı?
Hı hı.
O muydu harbi? Ay sen insanları hiç tanımıyorsun Ozan.
Ha sen tanıyorsun yani.
Hiç harbi değildi. Dedikoducunun önde gideniydi.
Ne zaman anladın acaba dedikoducunun önde giden olduğunu?
Hemen. Hemen ilk bakışta. Ben insanların gözlerine bakar, ruhlarını okurum.
Allah bırak Allah aşkına. Bir gecelik aşklar gibi arkadaşlıklar yaşıyorsunuz kızım.
Ya işte Allah'ım yarabbim. Hep insanlara bir şans daha verme huyum yani. Hep iyi niyetim.
Allah senden razı olsun. İnsanlık seninle gurur duyuyor Zeynep'im.
İnsan sarrafı oldum artık. Bundan sonra hak etmeyene ekmek yok vallahi.
E işte iyi. Eda'dan vazgeçme sen gene de. Bak ne güzel kaynatıyordunuz demin kızla.
Eda mı? Eda ile konuşmuyordum ki.
Kimle konuşuyordun peki?
Ay markette bugün bir kızla tanıştım. Nasıl tatlı bir şey. Çok cool. Tam benim ruh ikizim.
Allah'ım yarabbim. Akıllanmazsın kızım sen ya vallahi. İnsan sarrafıymış, kıçımın sarrafı.
Ya çok yakışıyoruz ama kızla.